Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Berker.
Ben Barkın.
Bu videomuzda yeni bir seriye başlıyoruz. Değişik fotoğrafları inceleyeceğiz sizin için. Bu videoda sizi selfie çekmekten soğutacak 13 tane fotoğrafı inceleyeceğiz. Bakalım nasıl selfie çekmiş insanlar. Siz böyle selfie'ler çekmeyin. Birinci fotoğrafımız. <laughs> Ne diyorsun buna bak?
Sonradan fark ettim de.
İki tane yakın arkadaş.
Kapamasaymış da olurmuş yani. <laughs> Kapıyı orada bir yeltenmiş ama.
İki tane yakın kız arkadaş. Birbirini öperken biri şaşırmış, bir fotoğraf çekmiş ama biz neye şaşırıyoruz? <laughs> Arkada büyük ihtimal birisinin kardeşi zıçarken <laughs> son anda kapıyı kapamaya çalışıyor ama gelin görün ki kapıyı kapatamamış, yetişememiş. <laughs> İkinci fotoğrafa geçelim. Bu ablamız.
Canı sıkılmış. Almış telefonu. Sıçarken ben. Öyle.
Bu da yeni bir akım herhalde. Bizden uzak dursun. Tuvalette selfie. Arkada ne var? Dedim şey mi? Sigara mı? Değilmiş. Ördekler mördekler arkada, değişik bir fon. <laughs> Bunu da geçelim. Buna <laughs> ne denir? Ablacığım sen ne yapıyorsun?
Ya şekilden şekle girmiş, bir de suratının şekline bakar mısın şunun?
Zoomlayalım şunu. Ne yapmış lan böyle kendine? Elin, kolun, bacağın düz. Ayakta durup çeksene şunu. Alışveriş çılgınlığı. Alışveriş yaparken biz. <laughs>
Ne görmüş o? Orada bir şey görmüş sanki, fotoğrafını çekmeye çalışıyor. Hani kendisini şey yapmamış. Hani kendisini çekmemiş bu.
Oğlum kendisini çekiyor işte, almış onları böyle. İşte biz anlamayız bunu pek yani. Kızlar daha çok anlar. Alışveriş yaparken kızlar. Çok güzel, sakin kahve içerken bir fotoğraf çekileceksiniz. <laughs> Her şey hazır, kahveniz hazır, sıcak sıcak yudumluyorsunuz. Ve fotoğrafı çekiyorsunuz, tabii arkayı görmüyorsunuz. <laughs> Tam arkadaşınıza yollayacakken bir de bakıyorsunuz ki fotoğraf rezillik.
Kedi köpek fotoğrafın içine sıçmış yani ciddi anlamda. Ne yapmaya çalışıyor bu abla ya?
Ne yapmaya çalışmış? <laughs> Denizde işte böyle yalnız denize gidince ne yapacağını şaşırıyor bu kızlar. Yani normal diye uzan güneşlenirken çek. O da değil, ayaklar mayaklar her şey.
Ne diyorsun?
Ne diyeyim buna ya?
Geçelim.
<laughs>
Bu fotoğrafı sansürlü olarak koyacağız <laughs> videoya da.
Zaten sansürlü, neresini sansürleyeceğiz?
Ha. İşte sansürsüzü de var ama biz sansürlü kullanacağız.
Yani.
Yani selfie çektin, çekeceksin. <laughs> Banyodasın. Üstünde bir şey yok. Niye selfie çekiyorsun? Amacın ne? <clears throat> Arkada ayna olduğunu görüyorsun. Çünkü ön kameradan kendini görüyor, arkada onu da görüyor.
Yani.
Götünü de çekiyorsun. Üstelik götün kafandan büyük. Çok iyi ya. <clears throat>
<laughs>
Abicim kaza yapmış. Ağaca mağaca girmiş herhalde. Arabanın durumu bayağı kötüye benziyor. Yüzü gözü kan içinde. Arapça bir şeyler yazıyor. Arabanın ağzına sıçtım falan diyor herhalde orada. Onu anlamıyoruz. Ama diyor ilk önce diyor hemen bir selfie çekmem lazım.
2600'de like var.
2600 kişi de beğenmiş. Al Şerif Ali fotoğrafı çekmiş. Araba da bayağı
Pert olmuş ya.
cam mam ön kaput gitmiş. Motora girmiş bayağı. Montaj değil herhalde değil mi? Arabadan çıkmış yani elinde.
Yani vurmuştur kafasını. Ani
Ama ilk önce selfie çok önemli. Ölürken bile önce selfie çekin. Yani ölürseniz de o fotoğrafa bakarız biz. Kızlardan sonra bir abimiz de selfie çubuğunu böyle şeylerde kullanmayın. Ha, amaç ne? Ya şey olabilir yani. Sevgilim tuvalete gidiyorum. Bana fotoğraf at. Neredesin? <laughs> Al işte buradayım. Diye çıkmış olabilir belki. Burada da bir annemiz var. Çocuk herhalde bıkmış ki artık fotoğraf çekilmesinden böyle kafasını duvarlara vuruyor. Burada yine bir ablamız. İşini yaparken. Bunu da geçelim. Buna ne diyorsun?
Selfie çekçi. Ciddi manada. <laughs>
Zengin olduğumda ben. Parayı bulunca biz. Telefon var, tablet var, bir de bilgisayar var. Üçünden birden zincirleme. Fotoğrafta kaç tane abimizden var? Son fotoğrafa da geçelim. Bu fotoğraflardan sonra bu abim de herhalde bu fotoğrafları görmüş olacak ki kendini vurmuş, <laughs> vuracak. <laughs> Basın bu tetiğe, biz de kendimizi vuralım. Son fotoğrafımızdı. Bu videoyu çekmek için bayağı bir erken uyandık. Barkın'ın halini göreceksiniz.
Evet. Uyuyoruz hala.
<laughs> Hala esniyor. Eğer bu seriyi beğendiyseniz sağ üst tarafa kartlar kısmına bir anket koyacağım. Beğendiyseniz veya beğenmediyseniz oylarsanız çok seviniriz. Ona göre bu seriye devam edeceğiz. O zaman videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.